Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore'un bir bölümü daha. Hardcore değil, ne hardcore'u? Bu bölüm arılarla çok ilgilenmeyi düşünüyorum en çok. Örnek veriyorum. Arılarla ilgili başarımların hepsini almayı planlıyorum. Bir de açlığımı niye sonuna kadar doyuruyorum ben de bilmiyorum. Canım gittiğinde tekrar yenilensin diye. Tamam. Şimdi. Darla. Reşo'yu bu ara ben isim koymayı unutmuştum. Onu yapayım, bir de bu bölüm Nether'a da gideceğim. Yani 3 tane şeyi aynı anda yapacağım. En büyük bölümlerden bir tanesi olacak. Şimdi ne yapalım? Reşo'nun adı için gerekli malzemeler bende ama yapacak yer yok bende. O yüzden eşyaları şöyle bırakacağım. Çalışma masası bende ne arıyor? Ben en son çalışma masası yaptım. Birden oyun durmuştu. Nedenini de hatırlamıyorum ha. Bir şey yapmıştım bir şey için ama neden bir şey yaptım bir şey için? Deli deli sorular aklımdalar. Tamam. Şimdi ben şurada bir örs yapmak için 3 tane demir bloğuna ihtiyacımız vardı. Ha, örs. Şükür. Şunu yapmak için bir bölüm harcadım var ya, bir bölüm. Ve bana isim etiketi gerek. Şurada vardı isim etiketi. Oo, ben şimdi seni çıkartana kadar. Tamam. Alayım ben be. Şimdi ad etiketi, adını Reşo yapacağım. Reşo. Ama yok ya, R'si tüm harfleri büyük olsun. Reşo. Tamam. Al. <clears throat> Bu Reşo'yu Reşo'ya basacağım. Reşo'yu Reşo'ya basacağım. Oley, artık bir adım var Reşo. Tam bir tane amaç bitti. Şimdi Nether'a gideceğim. Onun için de bana elmas kazma gerek. Elmas kazma için çubuk gerek. Çubuk için tahta gerek. Tahtaların hepsi burada. Tahta zaten bende var. Çubuk yap ve hatta tahta kazma. Şimdi tüm gereksiz eşyaları bırakabilirim ben bir tekrar.
Bu elmas kazmayla çok fazla hikayem olacak. Ben bunu netherite'e çevireceğim. Büyüler basacağım. Ve şimdi karşıdaki nether portalına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle tüm ateşleri sönmesini istiyorum. Ya orman yangını başladı ya. Devam etsin onlar. Önemli olan şu anlık portal. Tüm lavları ben bir yok edeyim. Sen bir gel bana. Ya var ya, öldüm ya. Aa, ölmemişim. Maşallah. Arkadaşlar ben geri geldim şu an. I always come back. Buralara bir kıracağım altta değerli bir şey varsa diye. Yani yapabilecek kadar aslında şeyim var. Sayıyorum, 10 tane olması gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane eksik. Bunun altında da vardır bence. Ah be. Hayır. Dur, buzlu kova meydan okuması. Bunu ben nasıl aldım? Ha, obsidyen kırarak şimdi hatırladım. Ben dedim lav falan mı aldım? Sıcak şey başarımı da var. Onu da alayım. Nether'da. Aa, 10 tane tam tam yetiyor. Evin arkasına ya da evin yanına bir tane yaparım Nether portalı. Ben bunların hepsini kırıp geliyorum. He, bu ara arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. Arkadaşlar ben hepsini aldım. Nereye yapacağım planlıyorum şu an. 4 tane kırık taş. Aslında kırık taş en güzel gösteren. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi ben burayı seçtim. Burada ilk önce tüm şu çalıları çırpıları yok edeceğim. Yok edeceğim. Kıracağım. Yanlış. Yok edeceğim. Doğru. Şimdi bilmeyen yoktur yani bence bu taktiği. Buradan bir, buradan bir. Sonra bir, burada 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sonra iki tane gel. 1, 2. Sonra bu iki taneyi de buraya koy. Tamam. Ve portal hazır. Tabi bize bir tane de şey gerek. Çakmak taşı ve çelik. Onları bulmak için de buraya geleceğim. Bunu alacağım. Kapıyı kapatacağım. Çıkacağım. Geleceğim. Buradan portalı yakacağım ve Nether portalım hazır. Giremiyorum. Ha, tamam.
Hadi. Girmiyor mu? Hi? Ne oluyor ya? He şükür. Ya burada tam iskeletin olduğu biyomda doydum. Doğdum. Doydum. Doydum. Hayır. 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 Nope. Hayır. Vuramayacaksın. Teke tek atak. Gel. Ha sen uzak dövüşsün ama ben de yakın dövüşüm. Ne oldu? Aa, ağla. Kalırsın öyle. Cennete gittiğinde arkadaşlarına selam söyle. Şimdi aslında cehenneme geri gelecek ki. Evet, Minecraft'ın hiç korkunç olmayan sesleri. Çok garip şeyler var. Az önce ışık taşını gökte değil yerde buldum. Ya gördüm. 2 dakika yürüyeyim dedim. Yürüyemiyorum ki. Aa, çıldıracağım. Şimdi biraz kemik toplayacağım ya da çok fazla kemik toplayacağım. Hepsinde kemik tozu yapıp bitkilerimi geliştirmek, güçlendirmek için. Oh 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 oh, lüplettik valla. Gidebileceğim başka bir yer yok yani. Acayip kötü bir yerde doğmuşum diyebilirim. Strider'a binebilirim aslında ama onun için de yeterli eşyam yok. Bir de yürüyebilsem. Ay illa şu taktiği mi yapayım yani? Tamam. Yani çok fazla durmayacağım. Su kovası. <laughs> Su kovasını Nether'a götürdüm. Envanterimde nasıl kurumadı? Axolotl. Peki. Axolotl'a da isim koyabilirim diyeyim ben buradan. Yes. Axolotl beyazdı. O yüzden adını kar tanesi koyacağım. Giderse gitsin. Kar tanesi.
O kar tanesi seni yerim. Seni yerim. Sen artık hep benim yanımda benimle savaşacaksın, benimle vakit geçireceksin ve benimle oynayacaksın. Bu tarlayı da aslında ben bir şu kemik bloklarını çevireyim. Oha, kaç steak oldu. Çok güzel. Aslında niye buğdayı harcıyorum ki? Daha sonra daha iyi şeyler harcayabilirim. Kafam güzel, birkaç güne topla. Şimdi ne yapabilirim? Tarla zaten yenilenmiş bir halde. 10 tane buğdayım var. Reşoya ton bulmak için çok zamanımız var. Şu anlık yapmam gereken şey arı kovanlarıyla alakalı tek işimiz kaldı bu bölüm. Ondan sonra bu bölümdeki işlerimiz full bitecek zaten. Aa, bu bölümki işleri hemen halledeceğiz. Daha 10. dakikadayız. 11'e girdik daha yeni. Şunların hepsini bir kırayım. İlk önce. Alanım dolu galiba. Evet. Gelinciyi al. Seni alamıyorum. Bu zaman buz. Benim bayağı bir alan harbi boşaltmam gerek. Benim tüm alanlarım dolmuş be. Bir sürü gereksiz eşya taşıyorum. Örnek bu kadar bende kemik tozu ne arıyor? Bu çubuklar şu an bende ne arıyor? Bu kadar netherrack bende ne arıyor? Ne arıyor da ne arıyor yani? Tüm gereksiz şeyler de bende arıyor. Çeşme masası, malaşı masası, her şey. Şunlar çok yarıyor işe. Yani ne varsa koyabilirim şu an içine bunlardan. Ha, 4 tanelik mi alanın kaldı? Tam 4 tanelik alanı kaldı. O zaman 4 tane olan bir şey verin bana. Yok harbi tamam. Aa, 2 2 tamam, fullledim. Bu kese. Ne kadar kaldı? Aa, bir taneymiş. Doğru tahmin ettim.
Şimdi bir tane olan ve stacklenebilen bir şey gerek bana. Havuna. Bulamadım. O zaman ben bunu buraya koyuyorum. Bu da benim artık niye bu elimde duruyorsa. Bunu da koy. Bunu da koyacağım. Şimdi Nether portalını süslemeyi planlıyordum. Ama bu bölüm süslemeyeceğim. Bu bölüm buradaki alanları düzleyeceğim şimdi. Sonra arı kovanıyla full ilgileneceğim. Siz sıkılmayın diye ben buraları böleceğim. Arkadaşlar ben burayı öyle düzledim şimdi. Devam ediyoruz. Arı kovanların yanına gitmeden önce ben neden bu camları yapmıştım? Tabii ki de bunları cam şişeye dönüştürmek için. Şimdi amaçlarını yerine getirecekler. Cam şişe olacaklar. Hem de 6 tane. Tamam. Bir de bana bir tane yemek gerek. Ne varsa yerim şu an. O durumdayım. Tamam. Şimdi. Daha gece oluyor aslında ama 2 dakikada hemen alıp gelirim. O kadar zor bir şey değil yani. Tek seferde ne kadar doldurabilirim? Bir de ben az önceki topladığım çiçekleri bunların alanına koyayım. Tam bir tane bal şişesi doldurdum bile. Bana 4 tane bal şişesi gerek ama. Oley. Yat yerim. Sıcak şey başarımını da alacağım. O yüzden şu su kovasını bir boşaltayım ben. Tamam. 2 dakikada hemen alayım. Aynen sıcak şey.
Ben bu videoyu çekerken 1 Haziran'dayım. Ama siz bunu ya 3 Haziran ya da 4 Haziran'da izleyeceksiniz. Yanlışlıkla koyacaktım var ya lavı. Minecraft boşuna demiyor YouTube kanalında. Yapı yaparken evinizde lav kullan, ay elinizde lav bulunmasın diye. Oradaki mürekkep balığı ne yapıyordu az önce? Ters duruyordu. Bir de suyun dışında yüzüyordu. Kar tanesi. Canımın içi. Ay şimdi ne yapabilirim? Evet, düşündüğünü düşünüyorsun. Sen süsleyeceğim. Nasıl dersen, elimde hani şu meşe kütükleri var ya. Şaka yaptım. Tabii ki de sadece yol yapacağım. Evet, ciddiyim. Sadece yol yapacağım. Ve süslü müslü. Çok güzel oldu yol. O gayet de güzel. Burada böyle o Nether'ın içine geçiş var. Sen sesin de çok fazla var ama. <sighs> Reşon barınak demeyeyim ya. İşte küçük oldu ev. O yüzden biraz büyütmek istiyorum evini. Evet. <laughs> Aynen, bir tane kapısı yok. Şimdi iki tane daha gerek. Uy sen yerim. Senin evin artık bura. Reşon benim. Aslında benim evimin çeyreği kadar büyüklükte. Reşo aslında büyük alanda yaşıyor. Yanına da Tom koyarız, ikisi aynı anda. Orada olur. Ha bir de görev tabelası alanını da yapacağım ben. O yüzden tabela yapmalıyım. Nerede tabelalar? Tabelalar. Ha. Niye yapamıyorum? Ha, anladım. Trallalelo tralala. Tamam. Meşe tabela. Buraya görev alanı yapacağım. Bu sonraki bölümde ne yapalım? Bu sonraki. Ne yapabilirim?
Düşünüyorum. Bir sonraki bölüm Tom bulalım. Tom'u bul. Tom ya TM yaptım. Tom U bul. Tom'u bul. Bu birinci 5 tane yap. Ya 2 tane olsun ya. Fazlası zarar. Babam arıyor.
Neden?
Arkadaşlar bir şey yok şimdi. Tom'u bul. Bu görev ne olsun? <clears throat> Piglinlerde takas yap. Ya da Ender göz topla. Gözü topla. Ya toku yaptım. Topla. Topla. Alta 6 tane yazıyor. Tamam. Ender gözü topla. 6 tane. Burada Blaze çubuğu topla 6 tane. Tamam. Yani bu bölüm zaten full oyunu bitirme sezonu olacak. Bu sezon. Bu da bu sezon görevleri işte. Tom'u bulmak, Ender gözü ve Blaze çubuğu toplamak. Stick yazdım çünkü fazla alan kalmayacaktı. Yapmam gereken şeyler. Şimdi ne pişirebilirim? Pişirebileceğimiz her şeyi pişirelim bir ilk önce. Boşuna boşuna duyma şu. Ha. Ha. Heh, tamam. Çiğ eti çıkardım. Burada pişireceğim bir şey yok burada. En altlara da gidemiyorum ben. Şunların ikisini pişireyim. Et pişiriyorum ama et yemiyorum. Ben de anlamadım.
Ve dünyanın kokusu bir başka ya. Evden mi çıkıyorsun şöyle? Ölü balık kokusu alıyorsun denizden, çok güzel. Ah. Reşo'ya da bir tane arkadaş olarak Tom bulacağım bu sezon. Bu sezon bilmiyorum, birkaç bölüm olabilir, uzatabilirim. Bölümün sonlarında bir defa balık tutmaya çalışacağım hadi. Uzun zamandır tutmuyorum. Sadece canlı yayında bir defa tuttum. Ya o da somon gel. Abi bir sürü moruna geldi bir defa. Ne oldu? Ne oldu? Ben bir şey yapmadım. Ne oldu? Geliyor. Geldi. Tropikal balık. Bu yüzde kaç geliyordu? %10 mu ne geliyordu? %5 mi? %0.10 mu? Sana koydum Pikachu. <laughs> 17 artı oha. Bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Sağlıcakla kalın. Her gün Minecraft'ın yeni bölümü gelecek bu ara. Hadi görüşürüz.